Merhaba, bugünkü analizimizde oldukça çarpıcı bir konuya dalıyoruz. Türkiye'nin yüksek riskli bahsi ve görünüşte istikrarlı olan kurun aslında bize neye mal oldu? Gelin bu konunun derinliklerine hep birlikte inelim. Son zamanlarda belki de hepimizin aklında dönüp duran bir soru var. Türk lirası tüm bu ekonomik çalkantıların ortasında nasıl oluyor da bu kadar stabil kalabiliyor, hatta sanki görünmez bir elle baskı altında tutuluyor gibi duruyor? İlk bakışta bu kulağa gayet olumlu bir gelişme gibi geliyor, değil mi?
Ama işte madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu istikrarın bir bedeli var. Ve incelediğimiz kaynaklara göre bu bedel görünenden çok daha yüksek. Hatta evet, korkutucu olabilir. Peki bu suni istikrar perdesinin arkasında aslında neler dönüyor?
İşte bu istikrarı sağlayan o mekanizmaya takılan isim bu. Sıcak para makinesi. Yabancı yatırımcılar için sıfır vergiyle yüzde otuz üçlük bir getiri sunan, kulağa inanılmaz gelen karlı bir sistem. Peki nasıl çalışıyor bu makine? Bu makinenin motoru finans dünyasının o meşhur carry trade stratejisi. Aslında mantığı çok basit. Faizlerin düşük olduğu bir yerden, diyelim ki Amerika'dan ucuza borçlanıyorsunuz, sonra o parayı faizlerin tavan yaptığı Türkiye gibi bir yere getirip yatırıyorsunuz. Aradaki o devasa faiz farkı da hop sizin karınız oluyor. Ama bu basit tanımın Türkiye için sonuçları çok daha karmaşık. Peki bu oyun tam olarak nasıl oynanıyor? Adım adım bakalım isterseniz. Yabancı yatırımcı kendi ülkesinde neredeyse bedavaya borçlanıyor. Sonra bu parayı alıp Türkiye'ye getiriyor. Türk lirasına çevirip o yüksek faize yatırıyor. Buradan muazzam bir kar elde ediyor. Ve işin en güzel kısmı da burada başlıyor. O karı tekrar dolara, euroya çeviriyor ve tek bir kuruş bile vergi ödemeden ülkesine geri götürüyor. İşte oyunun kuralı bu kadar basit. Şimdi bu makinenin ne kadar büyük bir ölçekte çalıştığını bir görelim. Sadece Mart iki bin yirmi dörtten bu yana Türkiye'ye bu yolla ne kadar para girdi dersiniz? Rakam gerçekten akıllara durgunluk veriyor. Tam doksan milyar dolar. Birkaç ay içinde, evet. Peki, giren bu doksan milyar doların karşılığında yatırımcının kârı olarak ne kadar para ülkeden çıktı? Yaklaşık otuz milyar dolar. Bakın bu sadece birkaç ayda Türkiye ekonomisinden yurt dışına aktarılan devasa bir servet demek.
Bu rakamları bir orana vurduğumuzda ortaya çıkan şeye bakın. Yaklaşık yüzde otuz üçlük akıl almaz bir getiri oranı. Şöyle düşünün, dünyanın başka hiçbir yerinde bu kadar kısa sürede, bu kadar risksiz ve bu kadar yüksek bir getiri bulmak neredeyse imkansız.
Ve işte geldik işin en can alıcı, en çarpıcı noktasına. Bu otuz milyar dolarlık devasa kar üzerinden ödenen vergi ne kadar biliyor musunuz? Tam olarak sıfır. Kocaman bir sıfır. Yanlış duymadınız. Kaynakların tabiriyle yabancı yatırımcılar için adeta bir bedava ziyafet sofrası kurulmuş durumda.
İncelediğimiz kaynaklar bu durumu çok net bir şekilde özetliyor. Bu, ekonominin kumarhane kapitalizmine açılmasıdır. Yani ne demek bu? Üretime, teknolojiye, kalıcı değerlere dayalı bir zenginlik yaratmak yerine, kısa vadeli, aşırı riskli ve her an ben gidiyorum diyebilecek bir paraya bel bağlamak demek. Şimdi bu sıcak para makinesinin yarattığı o parlak, sakin görünen yüzeyin biraz altına dalma zamanı. Yani buzdağının görünmeyen o devasa kısmına bakacağız. Çünkü asıl büyük tehlike genelde gözlerden uzakta, suyun altında gizlenir. Peki nedir bu gizli risk? Buzdağının o görmediğimiz ama gemiyi asıl batıracak olan kısmı ne? Bu sorunun cevabı Türkiye ekonomisinin en hassas, en kırılgan noktalarından birine, yani hepimizin hayatını doğrudan etkileyebilecek bir gerçeği gözler önüne seriyor. İşte o gizli kısım tam olarak şu: özel sektörün, yani Türkiye'nin en büyük şirketlerinin yabancı para cinsinden olan devasa borçları. Sorun çok basit ama bir o kadar da tehlikeli. Bu şirketler parayı Türk lirası olarak kazanıyor ama borçlarını dolar ve euro olarak ödemek zorundalar. Şimdi bir düşünün, kurda yaşanacak ani bir sıçrama bu dev şirketleri bir gecede iflasın eşiğine getirebilir. Peki ama bu özel şirketlerin borcu beni niye ilgilendirsin ki diye düşünebilirsiniz. İşte en kritik nokta da tam burası. Bu borçlar üç önemli nedenle aslında hepimizin sorunu. Birincisi, devlet bu borçların çok büyük bir kısmına kefil, yani garanti vermiş durumda. Şirket ödeyemezse faturayı kim ödeyecek? Hazine, yani bizler. İkincisi, bu büyük şirketlerin batması bir domino etkisi yaratıp bütün bankacılık sistemini peşinden sürükleyebilir. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, kurun şu anda neden bu kadar baskılandığının asıl sebebi tam da bu. O borçlu şirketleri ani bir çöküşten korumak. Kaynaklardaki bu benzetme durumu harika özetliyor. Kuru baskılamak, ateşi olan bir hastaya sürekli soğuk duş aldırmak gibi bir şey. Anlık bir rahatlama sağlıyor mu? Evet. Yüksek ateşi, yani yüksek kuruyayı bir süreliğine gizliyor. Ama altta yatan asıl hastalık, yani o devasa borçluluk, tedavi edilmediği için içten içe büyümeye, durumu daha da kötüleştirmeye devam ediyor. Peki, tüm bu yaşananlar size de tanıdık geliyor mu? Sanki bu filmi daha önce izlemiş gibiyiz, değil mi? Tarih sayfalarına karıştırdığımızda bugünkü durumla ürkütücü benzerlikler taşıyan krizlerle karşılaşıyoruz. Bakın, bu tablo durumu çok net ortaya koyuyor. bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin bir krizlerini hatırlayın. O zaman da tıpkı bugün gibi kur baskılanıyor, ekonomi sıcak parayla döndürülmeye çalışılıyordu. Sonuç ne oldu? Herkesin hatırladığı gibi ani ve yıkıcı kur şokları. Peki bugünle temel fark ne? Evet, kabul edelim, bankacılık sistemimiz eskiye göre daha sağlam ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Çok daha zorlu küresel koşullar ve artık eskisi kadar kolay bulunamayan sıcak para. Bu da o ertelenmiş düzeltme şoku riskini sürekli masada tutuyor. Peki bu kısır döngüyü kırmak mümkün mü? Günü kurtaran, yara bandı çözümler yerine ekonomiyi kalıcı olarak iyileştirecek gerçek bir tedavi planı var mı? Kaynaklara göre evet var. Gelin şimdi bu adımlara bir bakalım.
İlk yardım olarak, yani kısa vadede acilen kanamayı durdurmak gerekiyor. Bunun için iki kritik adım var. Birincisi, kuru demir bir yumrukla sabit tutmaya çalışmaktan vazgeçip, ekonominin nefes almasına izin veren kontrollü, ılımlı bir dalgalanmaya müsaade etmek. Bu, basıncı biriktirip büyük bir patlamaya yol açmak yerine enerjiyi yavaş yavaş serbest bırakmak demek. İkincisi ve belki de en önemlisi, ülkenin acil durum kumbarası olan Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini kararlılıkla güçlendirmek. Unutmayın, zor zamanlarda sizi ayakta tutacak olan şey işte o birikimdir. Orta vadede ise artık pansumanı bırakıp kalıcı bir güven ortamı inşa etmeye odaklanmak gerekiyor. Buradaki mesele yüksek faizle bir aylığına gelen vurkaç parasını değil, bu ülkeye otuz yıllık bir fabrika kuracak, teknoloji getirecek, binlerce insana iş verecek gerçek yatırımı çekmek. Peki bu yatırımcı ne ister? Yüksek faizden çok daha fazlasını. Tek bir kelime, öngörülebilirlik. Yani kuralların herkese eşit işlediği, yarın ne olacağını tahmin edebildiği adil bir hukuk ve ekonomi sistemi. Çünkü güven, faizden çok daha güçlü bir mıknatıstır. Uzun vadeli vizyon ise o kumarhane ekonomisi modelini tamamen terk edip yerine gerçek, somut değer üreten bir yapı kurmaktan geçiyor. Bu artık günü kurtarmak değil, gelecek nesilleri kurtarmak demek. Nasıl olacak bu? Eğitime, üretime ve teknolojiye dev yatırımlar yaparak. Çünkü kalıcı zenginlik betondan değil, beyinden çıkar. Enerjide dışa bağımlılığı azaltacak güneş ve rüzgar gibi adımlar atarak. Çünkü cari açığınızı azaltırsanız döviz krizlerine karşı da o kadar dayanıklı olursunuz. Ve Avrupa gibi kilit pazarlarla ticaret anlaşmalarını güncelleyerek, yani pastayı büyüterek. İşte sürdürülebilir refahın formülü bu kadar net aslında. Yani yol ayrımı çok net. Önümüzde iki farklı gelecek senaryosu duruyor. Ya yarından, yani çocuklarımızın geleceğinden borçlanarak bugünü kurtarmaya devam edeceğiz ya da üretimle, teknolojiyle ve en önemlisi güvenle sürdürülebilir bir geleceği bugünden inşa etmeye başlayacağız. Bu bir tercih meselesi. Bu basit ama çok güçlü benzetme aslında bütün konuyu tek cümlede özetliyor. Hepimiz kendi hayatımızdan biliriz, bir aile sürekli kredi kartına borçlanarak, borcu borçla kapatarak sonsuza kadar yaşayamaz. Bir noktada o hesap gelir ve ödenir. İşte ülkeler içinde durum farklı değil. Ve bu analizimizi hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken o kilit soruyla noktalıyoruz. Türkiye, anlık bir kur istikrarı, geçici bir rahatlama uğruna geleceğini mi feda ediyor? Daha açık soralım. Yarınını satarak bugününü mü satın alıyor? Bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz.